Mervelerden dev hizmet. dört TikTok güzellik hilesi. Beraber uygulamanı yapıyoruz. Elden ele yayıyoruz. Kanalı beğeniyoruz. Sonra da aşağıya bir şükür duasıdır. Bir nazar duasıdır. Artık nasıldır feladır yapıştır. En kötü bir teşekkür et be. Hadi başlıyoruz. bir. Wasabi ile dudak dolgunlaştırma. Sen de istemez misin şöyle Angelina Jolie gibi koca koca dudakların olsun? Şöyle sana bir çay gelsin. Ne bu kadar dudak payı. Ha? İzle izle. Hello! Bugün TikTok güzellik hileleri deniyoruz. İlk hilemiz wasabi ile dudak dolgunlaştırma. Malzemeler yoğurt, wasabi ve kaşık. Bir de dudak. Ee, yoğurdumuzu alıyoruz. Ee, bu yoğurdu annem kendisi yapıyor. Ee, mahallede bir sütçü bulmuş. Oradan süt alıyor ve onlarla mayalayıp yapıyor bu yoğurdu. Ben de mındar ediyorum böyle. Annemin yoğurtlarını istiyorsanız aşağıya link bırakıyorum. Oradan yüzde iki indirimle alabilirsiniz. Çok soruyorsunuz çünkü yoğurtları sürekli. Wasabi. Herkesin evinde olduğunu düşünüyorum. O yüzden nereden aldığımı söylemeyeceğim. Hatırlamıyorum da çünkü. Biraz wasabi sıkıyorum. Ve karıştırıyoruz. Bunu alıp dudağımıza süreceğiz. İsterseniz bir fırçayla ya da kaşıkla da sürebilirsiniz. Ben kaşıkla süreceğim. Kokusu biraz kötü. Ah! Gerçekten yanıyor. Gözlerimizden yaşlar gelene kadar, e, hayatta kendinizi sorgulayana kadar ve bu videoyu acaba neden çekiyorum diye sorgulamaya düştüğünüzde, intiharın eşiğine geldiğinizde, böyle işin ta içine sıçayım dediğinizde, keşke okuyup K P S S'ye girseydim de memur olsaydım, en azından bir maaşım olurdu, evlenir çoluğum çocuğum olurdu, hayatta bir şeye benzerdim falan diye düşündüğünüz anda siliyorsunuz. E, kendi markamın pamuğuyla siliyorum. Oldu mu? Oldu mu? He? Bok gibi oldu. Bir bok olmadı. Bir bok olmadı. <laughs> Bir bok olmadı. Yandığımızda kaldık. Acık şu yoğurttan yiyeyim, acısını alır mı? Şey yap, ziyan etme o yoğurdu. Bas cipse. Oo, dip sos. Yapıştır. İki. Gigi Hadid gibi kaş şekillendirme. Zaten şöyle kaşlı, gözlü, döşü kıllı bir milletiz. O yüzden birkaç rötuşla bu işi hallediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci hilemizi deniyoruz. Kaşlarımızı şekillendireceğiz. Hakkında yetmiş iki tane video çekmiş olduğum bu kaş farını, diğer videoları buraya ekliyorum. Bakarsınız. Kullanıyoruz. Farımızı güzelce batırıyoruz. Sonra sanki bütün dış cepheyi kaplar gibi kaşımızın her bir tarafına iğne tanesi kadar kuru yer kalmayacak şekilde sürüyoruz. Evet, evet, boşluklar kalmayacak şekilde bütün kaşlarımızın arasındaki boşluklarla beraber dolduruyoruz.
Ee, sonra da e, bir makyaj pamuğu alıyoruz. Tabii ki e, benim kendi adıma çıkarmış olduğum yamuk marka pamuklardan alabilirsiniz. Biliyorsunuz ki pamuk her şeyde kullanılıyor. Yani son nefesimize kadar bile pamuklar bizim en yakın dostumuzdur. E, pamuklardır, dostlarımızdır. E, ve bu pamuğumuza geçen lansmanında beni limuzinle götürdükleri bir vlog çekmiştim. Hatırladınız mı? E, o vlogdaki e, makyaj markasının makyaj temizlemeye bedavaya verdiler. E, o yüzden bunu aldım. Onunla şey yapıyoruz, siliyoruz, siliyoruz. Çıkmıyor bu. Çıkmıyor bu. Ne biçim bu? Öf, çıkmıyor bu. Böyle mi kalacağım şimdi? <laughs> Kız birkaç rötuş dedim. Git coğrafi keşif yap da Orta Doğu'yu bul demedim. Ben kime benzedim ya? He?
Ne farkı var? Bileklerime kadar acıyor.
Üç. Işıl ışıl bir cilt. Ne diyorlar? Makyajı temizle. Cildini temiz tut. Bol bol su iç. Unut. Unut. Boş ver, boş ver. Bende kesin bilgi var. Yayalım bunu. Bebe yağı. Sıvı highlighter. Biraz da fondöten. İstediğiniz bir marka fondöten dökebilirsiniz. Ee, ben biliyorsunuz ki bu markayla çalışmıştım. Şimdi sizin için onlardan Merve otuz bir koduyla yine indirim aldım. yüzde üçün biri kadar size bir indirim yapıyor olacaklar. İçine birazcık sıkıyoruz fondötenimizle. Karıştır. Karıştır. Bütün vücudumuza sıkıyoruz. Altı ayrı markanın kolu olan koluma sürüyorum. Güzelce yediriyoruz. Yağ da bol buldun diye ne sürdün, ne sürdün? Vıcık vıcık oldu bu, hiç emilmiyor ki. Bu ne ya? Her yerim yağ oldu. Hep sivilce basacak şimdi. İki yiğit çıktı meydane. Her biri birbirinden merdane. Hayır. Kafa kol, kafa kol, kafa kol. Dört. Bella Hadid gibi gözler. Bu iki kardeş bizi çatır çatır orta yerimizden çatlatacak. Yeter artık ya. Birinin kaşıdır, diğerinin gözüdür, ötekinin bebeğidir. Hadi izleyin. Ee, evet arkadaşlar, yandaki videoda görüyorsunuz zaten. Gözlerimizi çekik yapacağız. Ee, o gördüğünüz gibi tel toka takmış kaşlarının ortasına ama ben gözlerim biraz büyük olduğu için mandal takıyor olacağım. Ah. <laughs> Ah. Ah. Bu videoyu sizin için çok çek- fazla çekmek istiyorum ama siz de görüyorsunuzdur. Kaşımın ortası çok kötü acıyor. Arkadaşlar yeni mandal getirdim. Şimdi bu mandalla deneyeceğim. Umarım canım çok fazla acımaz. Çünkü bunu gerçekten denemeyi çok istiyorum sizinle beraber. O yüzden bunu... Heh ya işte bu. Ne yapıyordu videoda? E, eyeliner'la beraber gözlerinin iyice çekik yapıyor. Şimdi biz de sizinle beraber yapacağız.
Görüyorsunuz çok başarılı zaten. Arkadaşlar biliyorsunuz ben daha evvel e, üç kez badem göz ameliyatı oldum. E, ama biraz benim gözlerim genetik olarak eşek gözlü olduğum için e, onlara şey fayda etmedi. E, geri hemen büyüdüler gözlerim. E, arkadaşlar bunun gerçekten faydalı olduğunu düşünüyorum. Yani bence yaradı.
Merve!
Eyelinerım da tabii ki iyi. Belki onunla da alakalı olabilir de bilmiyorum.
Merve! Kız bu mandalların devamı nerede?
Anne ne ya?
Bu mandalların devamı. Kız mandalları getir.
Video çekiyorum. İki dakika duramayıp çamaşır atacağım, çamaşır atacağım.
Bağırma. Kız bağırma bana.
Mandallar burada.
Merve!
Sabahtan beri Merve, Merve, Merve bağırıyorsun. Mandallar bende. Video çekiyorum.
Allah senin canını almasın, sana da videona da köpek seni. Aldığı çamaşıra bak, yer bezi yapmazsın. Atacağım aşağı bunları. Atacağım, mahalleden toplasın babam bunları.
Ya ne?
Mahalleden toplasın.
Ne ne?
Kız mandalları getir, hala söyletiyor ya.
Sen getir, mandallarla video çekiyorum.
Atmıyorum. Yıkamıyorum da. Bu da senin değil mi bu? Bu da senin. Atacağım bunu aşağı, sen gör. Allah'ın cezası. Aldığı çamaşıra bak, çamaşıra. Bana vermez iki yüz lira, bir tane dona vermiş iki yüz lira. Videomuşla. Biz senin paranı mı gördük sanki? Biz mi yiyoruz senin paranı?
Yok yok yok. Bırak bırak bırak. Elindeki her şeyi bırak. Biz bu işi beceremeyeceğiz. Hem ne diye düştün güzellik derdine ya? Baksana nasıl güzelsin kaşın gözün, gülüşün. Hey, hiç hileye hurdaya gerek var mı? Bırak. Bu haline çok güzelsin. Değil mi aşkım? Ay maşallah sana, sen de pek güzelsin. Bu benim kocam birazcık paralı. Al şunu. Al şunu gel benimle.